Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Arkadaşlar bugün gördüğünüz üzere arkadaşlar yirmi altı bin kupa alıyorum. Brawl, e, Brawl Pass aldıktan sonra direkt hemen kasmaya başladım arkadaşlar, hiç beklemedim. Neyse e, hadi oynayalım. E, yeni yıldız güçleri falan çıktı, onları denedim. E, yalnız ben gene büyük kutu açtım diyecek, bunun aksesuar çıktı.
First we shoot, loot.
Çok güzel oldu yani. Bence yani Brawl Pass aldığım iyi olmuş. Dur oto basmayayım. Neden altı kupa bıraktım bilmiyorum yani, iki üç maçlık bir durum bıraksaymışım iyiydi yani.
Out of my way, greenhorn.
Ee, karakterin mesafesi gayet bayağı uzun yani, iyi. Ama biraz yavaş gibi ya bana göre. Hızlı olsaymış bayağı güzel olurdu yani. Gel buraya. Aa, öldüm.
Find you.
Tamam. Ee, kaç kupa verecek? altı kupa. Eee... Hayırlı olsun diyorum. dört kupa verecek sanıyordum. Alışmışım arkadaşlar. yirmi altı bin kupa oldum. Ee, hayırlı olsun diyorum. Ee, ve arkadaşlar buradaki şey büyük kutuyu ben direkt açıyorum. Dur hatta şey açalım. Buradakileri bir açalım. Belleğe ver. Şu iki yüz parayı al. Bir şey çıkmadı, tamam. Bir şey çıkmadı. Hadi bir Mega'dan bir şey çıkmadı. Bu Mega'dan ne çıkacak merak ediyorum. Hadi bir şey, şey çık ya, yıldız gücü bir şey çık. Hadi bakayım. Ee, ah, yine bir yazdı. Ama neyse, Belle max oldu. Burada da on beş bin param var. <laughs> E, bu paralarla şey alacağım. Hmm, saf gümüş Rico'yu düşünüyorum da bir şey alacağım. Tam Belle max oldu. Tabii bir yıldız gücü bekliyorum. Stu gibi olmasa bile. Stu gibi olmasa bile bekliyorum yani. Neyse arkadaşlar, yirmi altı bin kupa oldum. Ee, yine hayırlı olsun beklerim. Ee, bu arada arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Bahar Kalkanı. <laughs> Ee, kulübü kuzenim kurdu. Bak kuzenim bu. Böyle. Ama ben yirmi altı bin yani bence gayet güzel bir emek var bunda. <laughs> kırk üç karakter yirmi altı bin kupa olmak. Yani neyse. Ben yarın bir yani böyle belleği belki yirmi rütbe yaparım, on bir rütbe yaparım. E, zamanla kasacağım artık, oyuna azar azar gireceğim çünkü bu aralar fazla girdim yani, dedim biraz ara vereyim. Dedim neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Ee, bakayım görev var mı? Sadece pam. Neyse biraz vakit geçireyim, kısa sürmesin. Burada da alındı diyor, evet. <laughs> Neyse yani yıldız. Ben bu arada Landi'ye destek veriyormuşum. E, Brawl Pass aldım, buradan elmaslar Landi'ye gitti. E, neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıklı kalın. E, ne yapayım, buna da hayırlı olsun yirmi altı bin deyin. E, hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Çok uzattım.